Merhaba, TSP Makine'den Filiz Kalaycı ben. Plastik sektörüne enjeksiyon makine satışını gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda yardımcı ekipman satışımız da var. Ürün gamımızda hem hidrolik makineler hem full elektrikli enjeksiyon makinelerimiz var. Yaklaşık 36 yıllık bir firmayız. Merkezimiz Bayrampaşa'da, showroomumuz Çorlu'da. Piyasada da çalışan yaklaşık 7000 tane enjeksiyon makinemiz var. Bu zirveye de katılmamızın sebebi aslında biz bir bileşenin kolu gibiyiz aslında. Hem enjeksiyon hem kalıp hem de CNC tarafında buradaki yeni paydaşlarımızla, müşterilerimizle birleşmek, görüşmek, tanışmak için katıldık. Hani biz çok yapıcı buluyoruz. Çünkü her ilerleyen dönemde teknoloji daha da gelişiyor. Mesela önceden bizim kendi sektörümüzle alakalı konuşmam gerekirse hidrolik makineler vardı bu üretimler için. Yani ilk başta üretim prosesi şöyle olur. Kalıbı yapmak için çelik almanız gerekir. Yani burada metal çelik firmaları da var zaten. Sonrasında kalıbı yapmak için bir kalıpçıya ihtiyacınız olur üretime geçeceğiniz zaman. Ve kalıp firması sizin kalıbınızı yaptıktan sonra buna uygun bir enjeksiyon makinesi satın alırlar sizden. Enjeksiyon makinesinde de genelde Türkiye'de ve dünyada hidrolik makineler yaygındı. Ama ilerleyen şartlar, teknoloji, enerji verimliliği, karbon salınımı, mesela karbon salınımı şu anda dünya genelinde çok önemli. Bu yüzden elektrikli makineler ön plana çıkmaya başladı karbon salınımında. Ve biz de hani insanların bu konuda bilinçlenmesini aslında hem kendi firmamız hem de tüm paydaşlarımız için istiyoruz. O yüzden gayet faydalı buluyoruz.